Geçmesini istiyoruz. Hakemlerimiz de şu an değerlendirmesini yapıp sahibiyle en uyumlu, en doğru şekilde güzel koşan köpeğimizi burada birinci olarak ilan edecek. Daha sonra buradaki birinci olan köpeğimiz kendi grubundaki diğer ırk köpekler
Çek şimdi. Olmadıysa baştan çekeriz. Çarp pis yap. Adım Aytaç Gökdemir. 1990 Zonguldak Çaycuma doğumluyum. Bakacakkadı beldesinde ikamet ediyorum. Yaklaşık 20 yıldır köpek bakıyorum. Bunun 12 yılı Alman çoban köpeğiyle geçti. Halk arasında Alman kurdu veya K9 diye bilinen bir ırk. Ama bu ırkın orijinal ismi Alman çoban köpeğidir. Tıpkı bizim Sivas Kangal çoban köpeği olduğu gibi. Ama bizim halkımız buna Kangal der. Yaklaşık 8 yıldır düzenli olarak Türkiye'de düzenlenen köpekli sporlara katılıyorum. Yani dog show'lar, köpek yarışmalarına katılıyorum. Ulusal ve uluslararası yarışmalarda birçok derecemiz, madalyamız ve kupamız bulunmakta. Şimdiki hedefimiz ise kendimizi daha da geliştirip Avrupa arenasına çıkıp oradan da bu işin zirvesi olan Almanya'da düzenlenen Dünya Şampiyonası'na katılmak. Buradan yeni başlamak isteyen arkadaşlar öncelikle ben şunları belirteyim. Köpeğiniz çok iyi olsa bile bunu yarışmaya çalıştırmadan, hazırlamadan kesinlikle orada başarı elde etmeniz çok zor. Gerçekten söylüyorum. Bu işin özü önce iyi köpek, sonra çalışmak. İkisi bir arada mutlaka olması gerekiyor.
Çalışmak derken neler, mesela nasıl hazırlanır?
Çalışmak derken köpeğinizin orada ring içine bir performans sergilemesi gerekiyor. Bunun için tris koşu ve tris yürüyüş dediğimiz bir bölüm var. Bunları düzenli olarak yapmanız gerekiyor. Köpeğinizin buna uyumlu olması gerekiyor. Yani uygun olması gerekiyor. Her köpek yarışma köpeği olmayabilir. Bireysel olarak çok iyi olabilir ama yarışma için istenilen faktörler çok farklıdır. Anatomik açısı, özellikleri, yani bunlar çok farklı şeyler. Benim içimde çocukluğumdan beri bir köpek sevgisi var zaten. İlk Alman kurdum şu an 12 yaşında. Onu almadan önce de zaten birçok köpek ırkı besledim. Sokak köpeği besledim, Kafkas çoban köpeği besledim. Ama Alman çoban köpeğine yoğunlaşmam ilk Alman kurdum ile başladı. Onu da birden bir komşumuzdan sahiplendik.
Ondan sonra yarışmalar vesaire bunlar bizim ilgimizi çekti ve bu şekilde bu yola baş koyduk.
Ödüller aldınız. Biraz ödüllerden de bahseder misiniz?
Evet, birçok yarışmaya katıldık, birçok ödül aldık. Bunların içinde en önemlisi benim kendi üretimim olan ve benim kendi adıma süperstarım olarak bahsettiğim Baron diye bir köpeğim var. En fazla kupamız, ödülümüz bu köpeğimizle kazanıldı. Yalnız bu kupalar biraz daha fazla olabilirdi ama Baron tam korona döneminde dünyaya geldi ve 2 yıl hiç yarışma görmeyen bir köpek. Yani o yüzden bu konuda çok kupa olarak eksiğimiz var aslında. Daha sonra Sırbistan'dan aldığımız bir köpeğimiz var, Vicky diye. İkinci olarak en başarılı köpeğimiz budur. Bununla da bir sürü kupa ve madalya kazandık.
Bundan sonra da azimli ve gayretli bir şekilde.
Tabii artık bundan sonraki hedefimiz Avrupa arenası ve dünya şampiyonası. Şşt, Baron.
Aha, şöyle alıyorum.
Al. Hadi. Hadi Baron. Hadi Baron. Tamam, o top anlarını kesersin.